Yağmurlu bir İstanbul gününden herkese merhabalar, mutlu günler diliyoruz değerli izleyenler. Turkcell Kadınlar Futbol Süper Ligi'nde 5. hafta mücadelesi Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız 1207 Antalyaspor'la karşı karşıya geliyor. Evet, ilk düdüğü bekliyoruz. Zorlu mücadele başlamak üzere Dereağzı tesislerinde. Ve ilk düdük geldi, takımımız karşılaşmaya başlıyor. Fatma yerden oynadı şimdi. Busem. Yağmur'u kaçırdı. Yağmur ceza sahasına sol çaprazdan girme hazırlığında. Yağmur kaleye doğru gönderdi top. Üst ağlarda kalıyor. Tehlikeli geliyoruz. Lara Ivanusa yerden çevirdi. Yağmur dokundu son anda kaleci. İlk tehlike çok da etkili geldik 3. dakikada. İşte burada Yağmur yakın mesafeden dokundu ama Victoria Antivi Agiyi başarılı. 4. dakikada sağ kanattan köşe vuruşunu kullandık. Cansu ve Fatma birlikte kullandılar. Şimdi Cansu baktı ceza sahası kaleye doğru sert bir top gönderdi. Top asfaltta dışarı gitti. Arka arkaya rakip kalede tehlikeler. Önce Yağmur ceza sahası kale alanında çok net bir pozisyonda işte. Bu da az önce Cansu'nun kaleye gönderdiği top yan ağlara temas eden top oyun alanının dışına gitti. Lara Ivanusa birinci rakibinden kurtardı. Pası Yağmur'a. Yağmur kontrol tekrarlara gitti. Onun önüne değil geriye doğru. Şimdi Coleman. Coleman bekledi. Soldan destek var. Oraya doğru iyi bir top attı. Cansu Kara oyunda tutabilir mi? Tuttu. Orta pozisyonunda. Cansu ortasında yaptı. Kaleci çıktı. Sektirdi. Savunma topu kornere gönder. İşte Cansu Coleman'ın pasıyla böyle hareketlendi. Ortasını yaptı. Kaleciden büyük bir hata. Oraya geldi Lara Ivanusa ama savunma çabuk davrandı. Radosavljevic önünü boşalttı. Kaleye baktı. Radosavljevic sert vurdu. Kalecinin önünde sekti top. İkinci pozisyon. Kaleci. Kale boş, Coleman dışarı. Kale boş, Coleman dışarı. Net fırsat kaçtı. 18. dakika. Coleman kaleyi bulamıyor. İşte kalecinin önünde sekti. Sektirdi kaleci. İkinci hamleyi yaptı. Coleman boş kale yerine topu dışarı gönderdi. Çok önemli pozisyon kaçıyor. İşte Victoria'nın büyük hatası. Coleman bunu değerlendiremedi. Lara o ikili mücadeleyi kazanma çabasındaydı. Savadoga döndü. Geriye doğru hatalı bir pas Busem'e. Busem kurtarabilecek mi topu? Busem sağ kanattaki boşluğa doğru gönderdi. Orada Lara. Lara Ivanusa hareketli. Yerden pası Yağmur'a. Yağmur. Savunma girdi araya. Yağmur'un presi, Yağmur kazandı. Yağmur vurdu, çaprazdan attı golü Yağmur. Presi yaptı. Topu kaptı. Köşeye bıraktı. Fenerbahçe'nin golü 21. dakika. Yağmur gollerine devam ediyor.
1-0 yapıyoruz skoru. 3. dakikada takip etti pozisyonu. Bakın burada Lara'nın pası. Yağmur savunma dokundu. Top savunmanın kontrolündeydi. Ama orada Bahar'a yaptı baskıyı. Kaptı topu. Uzak köşeye bıraktı. Yağmur geçtiğimiz sezon 23 gol atmıştı ve ligin en golcü oyuncusuydu. Konuk takım hücum çıkışında hata yaptı. Kolman'ın derin pası. Busem hareketlendi sol kanatta. Busem sıyrılabilecek mi? Çekti topu Busem. İkinci hamleyi de yaptı. Bir çalımda attı, yerde kaldı faul. Busem'den şık hareketler. Afiyan Yerko'nun müdahalesiyle yerde kalıyor. Faulle sonuçlandı işte. Busem Şeker. Bakın buradaki hareketi birinci rakibi ikinci rakibinden de sıyrıldı. Sonrasında Nyarko geldi, faul yaptı. 3 kişilik bir baraj. Onlar da Fatma'nın duran toplarda çok etkili bir oyuncu olduğunun farkındalar. Kaleci Victoria Antwi dikkatli. Dakika 27 oldu. Kaptan geldi. Kaleye doğru gönderdi kaleci. Bu kez hata yapmıyor. Yan toplarda birkaç kez elinden kaçırdı topu ama Victoria Antwi burada hata yapmadı. Busem rakibinden sıyrıldı. Sol kanatta Busem. Busem dribling halinde. Busem araya bıraktı. Yağmur ceza sahası içinde topla buluştu Yağmur. Coleman boştu. Yağmur bekledi. Geriye döndü Radosavljeviç'e. Rakip alana yerleşiyoruz. Şimdi rakip yarı alanın ortalarında Fatma topu aldı. Fatma, Coleman sağdan destek var. Oraya iyi top attı. Cansu hücuma katıldı. Cansu ceza sahasına girdi. Cansu ortayı yaptı. Yağmur aldı. Yağmur attı. Cansu mükemmel bir organizasyonla buluyoruz golü. Cansu'nun hücuma katılışı, Coleman'ın onun önüne bırakışı ve Cansu'nun doğru yeri bulmasıyla Yağmur kontrol etti. Çok sakindi. Tecrübeli golcü ölçtü biçti, topu ağlara gönderdi. Kadıköy'de yağmur durdu demiştim ama bu ifadeyi tekrar düzeltmem lazım. Yağmur durmuyor. Arka arkaya attığı iki golle Fenerbahçe'ye iki farklı üstünlüğü getirdi işte ekranlarda. Coleman, Cansu bu kez soldan Cansu Kara bindirdi. Şimdi onun önüne bıraktı Coleman. Cansu, Busem'in koşusu. Busem'e doğru kesti. Busem topun gelişine vuramadı. Çok iyi geldik yine. İşte Coleman yani ilk az önceki pozisyonda Cansu Gürel'e, burada Cansu Kara'ya nefis toplar attı. Cansu Kara iyi düşündü Busem'i. Gelişine denedi Busem ama istediği vuruşu yapamadı. Yağmur geçen hafta, daha doğrusu milli takım arası öncesinde 3 golü vardı. Şimdi Lara Ivanusa ile geliyoruz. Lara bir çalım attı. Önünü boşalttı. Lara sert vurdu kaleciye. Lara Ivanusa kendi getirdi. Rakibinden sıyrıldı. Şut pozisyonunu yarattı ama Victoria Antivi'yi geçemedi. 31. dakikada 3. gole yaklaşıyoruz. İşte burada güzel kurtuldu Bahar'dan. Sol ayakla denedi. 44. dakika oynanıyor mücadelede.
Busem atladı üzerinden, Fatma dokunabilecek mi? Yağmur'a kazandırdı. Tekrar hücuma desteğini sürdürüyor Fatma. Yağmur'un pası. Busem aldı, döndü, geriye bıraktı. Yana kaleye baktı. Şutunu attı. Kaleci çıkardı. Top direkten sekti, dışarı gitti. Radosavljevic denemeye devam ediyor. Victoria yağmur da yağdığı için gerçekten bu tip şutlar daha da tehlikeli olabiliyor. Radosavljevic baktı kaleye, şutunu attı, yumrukla uzaklaştırmak istedi. Sekti, direğe çarptı, dışarı gitti. Victoria Antivi'nin kalesinde zor anlar yaşadığı bir an. 44. dakika. İşte az önceki şut, kalecinin müdahalesi. Hakem saatini kontrol ediyor. Recep Buğra Çetin. Orada Selin topu kazandı. Selin kaleye baktı. Selin pasını verdi. Ceza sahası offside. Offside. And Bailey çıktı topa bu arada, müdahalesini yaptı ama öncesinde bayrak vardı. İlk yarının da son düdüğü geldi Recep Buğra Çetin'den. Evet, hakem maçın başlamasını istedi ve ikinci yarı başladı. Orta geldi ceza sahasına. Selin yükseldi. Yaşam vurdu kafayı. Penaltı kararı. Yaşam hava topuna çıktığı anda rakibine bir teması olduğunu belirliyor maçın hakemi. Yaşam'a sarı kart ve penaltı kararı. Recep Buğra Çetin'den hava topu mücadelesinde Yaşam'ın dirseğini kullandığını belirliyor hakem. Tekrar izleyelim. Savadoga topun başında. İşaret geldi. Kalecimiz dikkatli. Savadoga gerildi. Savadoga geldi. Kalecimiz kurtarıyor. Ann Bailey doğru köşeyi buldu ve penaltıda gole izin vermedi. Savadoga bu plaseyi kendine göre sağ köşeye bırakmak istedi ama işte bakın kalecimiz Ann Bailey oraya hareketlenmişti zaten vuruş sırasında. O köşeyi hissetmişti. Rakibin gelişinden belki de. Sol kanattan Fatma kullandı. Yağmur ön direğe gitti. Sekti arkaya, kimse dokunamadı. İşte bakın burada yerde sekti top. Busem'in de önünden geçmiş ama o aradığımız, beklediğimiz dokunuş gelmedi kimseden. Savadoga sol kanattan ceza sahasına doğru yapılan bir orta. Dudjon kontrol edemedi. Şimdi Busem'in pası. Yağmur hareketlendi. Yağmur pres yapıyor. Rakip savunmayı tedirgin etti. Yine girdi araya. Yağmur topu söktü ama açtı ayağından. Yağmur destek Busem'den geldi. Yağmur kaleyi düşündü ama dönmüştü Victoria. Yağmur yine araya girdi. Yine Bahar'dan söktü. İlk golde olduğu gibi. Yaptığı presle bakın Bahar burada tedirgin oldu zaten. Yağmur araya girdi. Topu kurtardı. Burada Victoria'dan topu kurtarmak isterken biraz açtı ayağını, açısı daraldı. Sonrasında Victoria kalesine dönmüştü.
Tekrar orta yuvarlağın içindeki Fatma ile oynadı. Fatma birinci rakibinden sıyrıldı. Sağdan destek bekledi. Fatma şimdi sağ tarafa iyi top Cansu. Cansu ortasını yaptı. Busem vurdu. Top dışarıda. Cansu'nun hücum bindirmesi mükemmel. Fatma'nın pas kalitesi harika. Orta çok güzel. Kafa vuruşu Busem'den. Bütün bu güzelliği bir golle süslemek çok keyifli olacaktı ama çok az farkla dışarı gitti. Busem. Coleman. Yağmur'a iyi top. Yağmur kaleye çıktı kalesinden. Yağmur. Kale boş. Yağmur kaleye gönderdi ve top ağlara gitti. Yağmur hat-trick'ini yaptı yine. Ereğli deplasmanında hat-trick yapmıştı. Bu maçta da hat-trick'ini tamamlıyor. 3-0. Muhteşem bir pas. Coleman bıraktı araya. Hareketlendi Yağmur. Victoria kalesini terk etmişti. Açısı biraz daraldı Yağmur'un ama yine usta işi bir vuruşla top ağlara gönderdi 71. dakikada. 21 Yağmur, 28 Yağmur, 71 Yağmur. İşte açısı dar ama vuruşu son derece düzgün. Kaleci Victoria kalesinden çıktı. Risk aldı. Yağmur da bu hatayı affetmedi değerli izleyenler. Görev yapmaya başladı ve girer girmez topla buluştu. Ortasında yaptı. Mükemmel bir vuruş. Top direkten döndü. Busem gole çok yaklaştı. Orta ceza sahasına savunma. Zeynep Kerimoğlu topla ilk buluşması. Ortası çok güzel. Busem'in estetik olarak muhteşem vuruşu. Gerçekten harika bir vuruş. Top tam direkten Coleman preste kazandı. Yağmur'un önüne bıraktı. Yağmur'dan Busem'e. Busem ve top ağlarda gol. Yağmur'dan asist. Busem aradığı golü buldu. 80'de geldi gol. 4-0. Yağmur Busem'in önüne bıraktı. Offside yoktu. Busem karşı karşıya ve kaleci Victoria'nın yanından çok rahat bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Karşılaşmanın 80. dakikasında Fenerbahçe'nin 4. golü. Busem Şeker. İşte çok rahat bir vuruş. Yağmur 3 golünün yanına bir de asist koyuyor. Busem de ikinci yarıda iki kez yaklaştı ama bir türlü bulamadığı golü 80'de buluyor. Meryem iyi kontrol. Meryem, Fatma. Yağmur'a. Yağmur çaprazda kaleci çıktı aldı. Fatma iyi bıraktı araya. Yağmur bu arada kaleci kontrol edemedi. Yağmur'da top. Busem içeride. Yağmur'un pası. Ceza sahası dışına doğru. Meryem çekti. Baktı. Vurdu savunma. Meryem. Nina da hücuma katıldı. Sol ayak. Nina baktı kaleye. Sever oraları Nina. Sert vurdu. Sekti top dışarı gitti. Kaleyi bulsa ağlara gidebilirdi. Çünkü Victoria Antivi de bu toplarda maç içerisinde çok güven vermedi. Seken toplarda özellikle çok hata yaptı. İşte bakın burada yerde seken top köşeye gitse kalecinin de müdahale şansı kalmayacaktı. Meryem.
Yerde kaldı. Sakladı topu. Ecem'e kazandırmayı başardı. Ecem Fatma'ya. Fatma aldı önüne Fatma. İlayda'ya pas denedi. Savunma bırakmadı. Nina doldurdu ceza sahası içine doğru. Savunma karşıladı. Coleman önünde kaldı. Coleman sert vurdu. Kalecide kalıyor top. İşte az önce Coleman'ın sert vuruşu. Victoria iki hamlede topun sahibi oluyor. Topu kurtardı rakibinden. Yaptı ortasını. Açtı top kaleciyi. Yağmur kale boş, açı dar. Zeynep de geldi. Şimdi Zeynep iyi bir vuruş yapamadı. 5. gole çok yaklaştı. Hakem saatini bir kez daha kontrol etti ve maç bitti diyor Recep Buğra Çetin. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Turkcell Kadınlar Futbol Ligi'nin 5. haftasında sahasında konuk ettiği 1207 Antalyaspor'u 4-0 ile geçiyor ve 4. maçından da galibiyetle ayrılmayı başarıyor. Herkesin yüzü gülüyor. Keyifler yerinde Fenerbahçe Kadın Futbol takımımızda.